Sevgili arkadaşlar merhaba. Bir kitap tanıtımıyla karşınızdayım. Burada bir çocuk kitabı var önümde. Kadifenin Rüyası diye hapse giren bir babanın küçük oğluna yazdığı bir çocuk hikayesi bu. Onu tam büyütme yaşında, çocuk evdeyken e, hapishaneye giriyor bu on beş Temmuz olaylarından sonra ve onu mektup, mektupla eğitmeye çalışıyor. Burada hemen ben e, o kitabın girişini a, okumak istiyorum size. Sevgili oğlum, yağmur devam ediyordu yağmaya ve ağaçlarda durdurmamışlardı fotosentezini. Tilki hala kurnazdı, karga da aptal. Köşe başındaki fırın ekmek çıkartmaya devam ediyordu. Nalbur yeni gelen soba kovalarını yerleştiriyordu. Evet oğlum, hayat her şeyle devam ediyordu. Sadece senin ve benim içinde yaşanan deprem ve bizim gibiler için. Tam da masal dinleme çağında halbuki. Nereden çıkmıştı şimdi bu gereksiz tutuklama? Haşa, sümme haşa. Kalemin ve kelimenin sahibi yazmışsa kadeh defterimize zindanı, o gereksiz olmazdı, olamazdı. Kıt aklımı almasa da bana en çok ihtiyacın olduğu zamanlarda zindana düşmeyi, vardır bu işte de bir hayır demeyi de biliyorduk. Biliyorduk bilmesen, lakin zalimlikler, zalimliklerle dolu şu dünyada yaşayabilmen için yetiştirmeliydim seni. Evvel zaman içinde diyerek masallar anlatmalıydım sana. Öğretmeliydim insanların insanlıklarını yeterince yapabileceklerini. Büyümeden bilmeliydin kötülük yapana bile iyilik yapmanın en güzel erdem olduğunu. Benim özgürlüğüm çalınmıştı sadece. Senin de masalların çalınmıştı bu süreçte. Ayda sadece kırk dakikalık görüşlere sığmayan hikayelerim var. Anlatabilmek nasip olmasa da senin için yazıyorum. Seni zindandan gönderdiğim mektuplarla büyüteceğim yavrucuğum. Zaten niyetini burada yazmış. Ben tanıtım olarak bunu okumuş oldum. Al işte mektubum. Okumaya başlamadan önce şunu bil ki seni çok seviyorum diyor. Burada bir a, yavru eşek üzerinden Kenan Esen yazmış bunu. Bir sıpa üzerinden yani. Onun gördüğü bir rüya üzerinden e, mutluluğun beş kuralını anlatıyor. Mutlu olmayı ya da iyi insan olmayı anlatmaya çalışmış. Ee, bir gece rüya görüyor eşek ve ormana gidiyor. Evden kaçıyor. Doğum gününde mutsuz olduğu için. Sonra da orada karşılaştığı çeşitli hayvanlar var. Timsah var, kuzu var, kelebek var. Onlarla olan konuşmalar var. Burada da mutluluğun beş kuralı diye yazar kendine göre belirlemiş ve onları bu hikayelere yedirmiş. Biraz didaktik bu, eğitici bir hikaye. Çocuklara okutulabilir bir hikaye. Ben sevdim hikayeyi.
Mutluluğun beş kuralı da şu: yaratıcının yarattığı her şeyi seni sevmemesine bakmadan seveceksin. iki. Karşındaki düşmanın bile olsa fırsatını bulmuşsan iyilik yapacaksın. Şaka yapmak için bile olsa asla yalan söylemeyeceksin. Dün geçip gitti, yarının gelip gelmeyeceği belli değil. Dün ve yarına takılmayıp içinde bulunduğun anını düşüneceksin. Anneni ve babanı hiçbir zaman üzmeyeceksin. Kitabın zaten özeti de bu. Bir e, vermek istediği mesaj da bu beş maddeyle özetlenebilir. Ben kitabı çocuklara okutulabileceğini düşünüyorum. Size de kesinlikle tavsiye ediyorum. Kenan Esen Bey'e de tebrik ediyorum. Kitabın dili gayet sade, kolay okunuyor. Çocuklar için de çok güzel. Ama dijital kitap olması belki çocukların okumasını zorlayabilir. Evet, hoşça kalın. Görüşürüz. Teşekkür ederim.